14 pil değişimi yaparken DM'den gelen merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Abla pil değişimi yapmak istiyorum fakat uyarı vermesin diyorsanız servis pil değişimlerimiz mevcut. Farklı marka pil değişimlerimiz de mevcut. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Ekran ve kasa değişimi yapacağım. Fiyatı ne kadar? Tamir fiyatları için web sitemizin adresini hemen şuraya bırakıyorum. Ziyaret ederek bütün tamir fiyatlarımızı görüntüleyebilirsiniz. Güzel haberim var. Birden fazla işlem yaptıracaksanız indirimli fiyat üzerinden yardımcı oluyoruz. Bunun için de en detaylı bilgiyi hemen şuraya bıraktığım WhatsApp numaramızdan öğrenebilirsiniz. Anakart fiyatlarınız nedir diye soranlar için anakart onarımlarında önce arıza tespiti yapmamız gerekiyor. Onaylarsanız işlemi alıyoruz. Gece 12'de neden mesajıma cevap vermediniz diye yazanlar için o esnada biz dinleniyor oluyoruz. Apple Watch onarımları için destek almak isteyenler ise sadece ekran ve ön cam değişimimiz mevcut. MacBook onarımlarımız da var fakat şu an için iPad onarımımız yok. Size tamire gelmek istiyorum fakat hoparlörlerimden ve ahize'den de ses çok az geliyor. Ücretini de söyler misiniz diye yazanlar var. Biz eğer bir işlem yapıyorsak yanında genel temizliğini ücretsiz olarak yapıyoruz. Bir de sadece merhaba yazan arkadaşlar var. Onlara buradan merhaba diyorum fakat DM'den cevap veremiyorum. Hoşçakalın.